Saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer dava arkadaşlarım ve ezeli ve ebedi yaşayacak olan Türk milleti. Tanıklık ettiğimizi düşünüyoruz. Dün şehitlerimiz vardı. Rabbim onları cennetiyle haşretsin. Rabbim geride kalanlara sağlık ve sabır versin. Şehitler bizim için gelecek, bizim için vatan, bizim için millet demek. Saygıdeğer basın mensupları, biz burada arkadaşlarımızla birlikte toplumun farklı unsurları, toplumun farklı kesimlerden gelen, farklı siyasi partilerden gelen arkadaşlarla birlikte bir siyasi partiden öte bir yol açıyoruz. Bu yol milletin çıkış yolu. Bu yol milletin yok mu? Yok mu bu gidişi değiştirebilecek? Yok mu artık yeter, böyle geldi böyle gitmesin diyecek insanlar yok mu? Siyaseti hizmet aracı yapacak, siyaseti güç kapısı yapmayacak, siyaseti rant kapısı yapmayacak, siyaseti milletin hizmet yolu yapacak yok mu kimseler dediğinde işte biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları olarak evet biz buradayız demek için yola çıktık ve milli yolu kurduk. Değerli kardeşlerim, farklılıkları zenginlik bilmiş, farklılıkta milli birlik ve beraberliği aramış bir düşüncenin, inancın çokluk içinde birliği diye topluma reçete sunan bir kadroyuz biz. İçimizde Büyük Birlik'ten insanlar, MHP'den arkadaşlar, İYİ Parti'den ve diğer partilerden insanlar var. Artık toplum gidişattan rahatsız. Toplum mevcut iktidarı eleştiriyor ama muhalefete dönüp de çare bulamıyor. Sonrası ne olacak diye haykırdığında millet evet biz varız, endişeye gerek yok Türk milleti. Biz varız, endişeye gerek yok Türk genci. Artık kendi geleceğini ve istikbalini dışarıda aramayacaksın. Ey çiftçi kardeşim, ey işçi, ey mağdur, ey mazlum insanlar. Artık senin bir çıkış yolun var. Sahici siyaset, rasyonel siyaset, Allah'ın izniyle millete hizmet siyaseti. Millete öyle bir örneklik göstereceğiz ki adalet ve liyakat üzere bir sistemin habercisiyiz biz. Muştusuyuz biz Allah'ın izniyle. Onun için ben dönüp Türk milletine, Türk insanına ve insanlığa seslenmek istiyorum. Endişeye gerek yok. Kim var denildiğinde evet biz varız. Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları var.
Biz birçok yerde denenmiş, birçok yerde hayatın farklı evrelerini yaşamış, donanmış, kendimizi millete vakfetmiş insanlarız. Onun için burada hesap yok. Burada iktidar hesabı var millet için. İktidar hesabı var insanı onurlu ve şerefli yaşatmak için. İktidar hesabı var Türk milletinin bağımsız, bağlantısız yaşaması için. Artık yeter. Bundan sonra milletin önüne sahici, rasyonel bir iktidar projesi koyacağız. Bakıyorsunuz hiçbir siyasi partinin iktidar projesi yok. Biri başkasını gösteriyor. Sen niye varsın? Niye varsın? Niye iktidar siyaset olarak yoluna devam ediyorsun? Niye parti kurmuşsun? Niye partiyle varlığına devam ediyorsun? Bunun için bir parti kurmak bu milletin meselelerini ben daha iyi çözerim anlamı taşır. Onun için Milli Yol Hareketi, yani Milli Yol Partisi bu milletin problemlerini biliyor. 100 yıllık sefaleti, 100 yıllık adaletsizliği, 100 yıllık hatta 150 yıllık liyakatsizliği biliyor. Bunlara Allah'ın izniyle reçete de var, çare de var, yol da var. Biz heyecanlıyız. Heyecanımız millete Allah'ın izniyle kucak açıp onlarla buluşma heyecanı. Heyecanlıyız. Mazlumlar, altta kalanlar, garipler, fukaralar yarın bir gün nasıl olacak? İşsiz çocuğum iş nasıl bulacak diyenlere.